Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi'nin Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz mağlup olan gayrimüslimlerden cizye alınması. Bismillahirrahmanirrahim. Qatilüllezine la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahir ve la yuharrimune ma harramallahu ve rasuluhu ve la yedinune dinel hakkı minellezine utul kitabe hatta yu'tul cizyete an yedi ve hum sağirun. Kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlardan Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah ve Resulünün haram kıldığı şeyleri haram tanımayan, hak dini din olarak kabullenmeyenlerle küçülmüş oldukları halde elleriyle cizyeyi verince kadar savaşın. Tövbe suresi ayet yirmi dokuz. Cenab-ı Hak Mescid-i Haram'a yaklaşmayı müşriklere haram kıldıktan sonra Müslümanların müşriklerle olan ticaret imkanları harem dahilinde ortadan kalkmış oldu. Tevbe suresi yirmi sekizinci ayetin son kısmında böyle bir endişeye lüzum olmadığına işaret edilerek ve in khiftum aileten fesefe yunikumullahu min fadli inşa, eğer fakirlikten korkarsınız Allah dilerse sizi yakında kendi fazl-ı kereminden zenginleştirir buyurulmuştu. yirmi dokuzuncu ayetlerde bu husustaki meşiyet ilahiyenin gerçekleştiği belirtilerek o güne kadar alınmamakta olan cizyenin helal kılındığı beyan ediliyor. Daha önce müşriklerle savaşılması emredilmiş kitap ehlinden bahsedilmemişti. Bu ayetle dört vasfı kendinde toplayan kitap ehliyle de savaşılması emrediliyor. Çünkü Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem inkar edenlerin başka bir peygambere inanması sahih kabul edilmez. O halde kitap ehli bu tarz sakat ve gayri sahih bir akide ile hürmetsiz, imansız, batılı tasvip edip haksızlığı savunan müşriklerden az farklı kafirler paralelinde kabul edilirler. Bu bakımdan kitap ehliyle savaşmanın ayet-i kerime ile tasrih edildiği üzere gayesi onlardan cizye almak ve bu suretle onların küçülmüş aşağılık kimse olduklarını, gerçek müminlerin karşısında bir kıya, bir kıymet taşımadıklarını bütün dünya milletlerine öğretmektedir. Ayet-i kerimede kitap ehline cizye almanın helal olduğu açıklanırken müşriklerden alınıp alınmayacağı hususu ihtilaf mevzu olmuştur. A. İmam Şafii'ye göre cizye ancak kitap ehlinden kabul edilir. Onlar ise Arap, ister Acem olsun fark etmez. Çünkü özel olarak kitap ehli zikredilmiştir. Bu bakımdan hüküm yalnız onlara racidir. Müşriklere gelince Allah فَاِذَا انْسَلَخَ الْاَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ. Dokunulması haram olan aylar çıkınca artık müşrikleri nerede bulursanız öldürün. Onları esir olarak yakalayın, onları hapsedin ve bütün geçit yerlerini tutun buyuruyor. Cizye alın demiyor. B. İmam Ahmet bin Hanbel'e göre de hüküm böyledir. Ebu Sevir de aynı görüştedir. C. İmam Ebu Hanife ile arkadaşları ve Süfyan Sevri de mezhepleri de budur. D. İmam Evzavi'ye göre cizye putperest, ateşperest, inkarcı ve hakkı yalanlayan, yalanlayıcı olan herkesten alınır. İmam Evzavi'ye göre, Evzai'ye göre cizye putperest, ateşperest, inkarcı ve hakkı yalanlayıcı olan herkesten alınır. İmam Malik'in mezhebi de budur. Mürtet müstesna. Yani İmam Malik'e göre Müslüman olmayanlar mürtet müstesna, hepsine cizye alınır.
E. İbn Kasım Eşheb ve Sahnun'a göre ise cizye sadece Arap mecusileri diğer bütün milletlerden alınır. Arap putperestlerine gelince Allah onlardan cizye alınmasına yol vermemiştir. İbn Vehb de bunun aksine Arap mecusilerden alınmaz, başkasından alınır demiştir. Diğer mecusiler hakkında Hazreti Ömer radıyallahu anh tereddüte düşmüş. Abdurrahman bin Avf'ın radıyallahu anh ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum buyurdular ki sünnü bihim sünnete ehlil kitap, onlar hakkında kitap ehli hakkında takip ettiğiniz yolu takip edin mealindeki hadisi haber vermesi üzerine tereddütü zail olmuştur. Ayet-i kerimede ne miktar cizye alınacağı tasrih edilmediği için alimler bu hususta ihtilaf etmiştir. A. Ata bin Ebi Rabah'a göre bunda bir tespit yoktur, karşılıklı anlaşmaya bağlıdır. Yahya bin Adem ile Ebu Ubeyd de aynı görüştedirler. B. İbn Cerir Taberi'ye göre cizyenin en azı bir dinardır. Çoğu için bir sınır yoktur. Taberi'nin bu hususta ihticac ettiği hadis şudur. Amr bin Arif diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bahreyn halkıyla bir dinar üzerine sulh yaptılar. C. İmam Şafii'ye göre erginlik çağına girmiş hür, zengin ve fakirden birer dinar alınır. İmam Şafii bu hususta Ebu Davud'un Hazreti Muaz radıyallahu anh'dan rivayet ettiği şu hadisle ihticac etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ı Yemen'e gönderdiğinde gittiği yerlerde erginlik çağına girmiş herkesten bir dinar almasını emretti. F. İmam Malik'e göre ki bunu ondan İbn Kasım Eşheb ve Muhammed bin Haris en Zenceveyh rivayet etmişlerdir. Altını olanlardan dört dinar, gümüşü olanlardan kırk dirhem alınır. Bu hususta zenginle fakir eşittir. G. Ebu Amir'a göre fakirlerden takat getirebilecekleri nispet alınır. H. İmam Ebu Hanife, Muhammed bin Hasan, Ahmet bin Hanbel'e göre on iki, yirmi dört ila kırk dirhem alınır. Ayet-i kerimedeki kelimelerin terkibinden yalnız hür erkeklerden cizye alınacağı anlaşılıyor. O halde köle, kadın, deli ve piri faniden alınmayacağına delalet vardır. Din adamlarından alınıp alınmayacağı hususuna gelince A. İbn Vehb'in İmam Malik'ten yaptığı rivayete göre onlardan alınmaz. B. Mutarrıf ve İbni Macistan'a göre cizye farz kılınmadan önce terehhüp etmiş, ruhban sınıfına girmişse alınmaz. Sonra etmişse alınır. Kitap ehli cizye verdikten sonra artık onların alışverişine, sair mal ve mülküne dokunmaz. Ancak onlar Müslümanlar çarşı ve pazarında içki ve domuz gibi haram şeyleri satamazlar. Ve artık bu durumda onlara saldıran düşmanlarla savaşılır ve savaşlarında kendilerine yardım edilir. Elde edilen ganimetten onlara bir hisse verilmez. Cizyenin neye karşılık alındığında alimlerin görüş farkları olmuştur. A. Hanefilerden bir kısmına göre onlara karşı savaşıp ilahi nusret yardıma bedel alınır. B. Malikilere göre küfürleri sebebiyle öldürülmeler karşılık alınır. C. İmam Şafii'ye göre eşleştikleri yerlere ve oturdukları evlere bedel alınır. Yukarıdaki görüş farklarını incelediğimiz zaman şu hükümlere varmak mümkün olur. Öldürülme, öldürülmelerine bedel olduğunu kabul edenlere göre cizye verenler Müslüman olacak olurlarsa o takdirde cizye kendilerinden sakıt olur. Eşleştikleri yerlere ve oturdukları evlere karşı olduğunu söyleyenlere göre Müslüman olsalar bile yine de cizye sakıt olmaz. Kadı Ebu Zeyd diyor ki cizye alma hususu Allah'ın bu meselede mündemiç bulunan bir sır ve hikmetidir ki onu bilemiyoruz. Malike'nin delili şu hadis-i şeriftir. Leyse ale müslimin cizyeten.
Hiçbir Müslümana cizye vermek gerekli değildir. Süfyan-ı Sevri de aynı görüşte olup bu delile dayanır. Cizye vermekle yükümlü bu tutulan gayrimüslimlere her ne kadar küçülmüş ve haysiyetleri kırılmış ise de zulüm yapılmaz. Takatlerin fevkinde teklif yapılmaz. Haksız yere bir kuruşları bile alınmaz. Çünkü Müslümanlar ilahi adaletin yeryüzünde insanlar arasında yayılmasını sağlamakla görevli ve bu şerefli vazifenin tek mümessili olarak bulunuyorlar. Kendi düşmanlarını da savaşlarda elde ettikleri esirlere de cizye vermek mecburiyetine bırakılan mağluplarına da zulüm ve haksızlık etmezler. Dinimiz onlara bu cevazı vermemiştir. İslam tarihinde bu adaletin sayısız örnekleri mevcuttur. Başka milletler bizim esirlerin kulak ve burunlarını kesip onlara gayri insani muamelede bulundukları halde gayrimüslimlerden esir düşenlere biz sadece insani muamelelerde bulunmuş ve karınlarını doyurmak İslam merhameti en güzel örneklerini göstermişizdir. Osmanlılar'da Macarlar arasında esir düş esir mübadelesi yapılırken aynı manzaraya bütün dünya şahit olmuştu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bu prensibi asırlarca önce hazırlarken kavli ve fiili en güzel misallerini de vermiştir. Bir hadis-i şerifte buyuruyor ki: Men zaleme muaheden evin tekasahu ev kellefehu fevka taqatihi ev ehade şey'en minhu bi gayri taybin nefsi fe ene hacicuhu yevmel kıyame. Kendileriyle anlaşma yapan gayrimüslime zulmeden veya onun bir arazisini bir azasını kesip noksan bırakan veya rızası olmadan ondan bir şey alan kimse kıyamet günü ben cennete girmesine engel olurum. Kendileriyle anlaşma yapan gayrimüslime zulmeden veya onun bir azasını kesip noksan bırakan veya rızası olmadan ondan bir şey alan kimse kıyamet günü ben cennete girmesine engel olurum. Ve hum sağirun küçülmüş oldukları halde cümlesinin tefsirinde Hafız İmadüddin el-Ebul Fida yedi yüz yetmiş dört diyor ki İslam ulviyeti Müslümanların iman şerefi ve meziyeti karşısında gayrimüslimler zelil hakir kimselerdir. Bu bakımdan ehli zimmet vergi cizye veren gayrimüslimler aziz tutmak, onları Müslümanlardan üstün görmek asla caiz değildir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan yapılan rivayete Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki La teb La tebde'ul yahude ve nesara bisselam ve izâ laqiytum ahadehum fi't-tariqi fadtarruhum ila ezyeqihi. Yahudi ve Hristiyana rastladığınız zaman önce siz selam vermeyin. Onlardan biriyle yolda karşılaşacak olursanız yolun dar kısmından geçmeye onu mecbur tutun. Yani geniş kısmını size siz geçmenize ayırın, dar kısmını da onlara bırakın. Hazreti Ömer radıyallahu anh bütün bu hususları zimmi olan gayrimüslimlere şart koşardı. Hadis imamlarının Abdurrahman bin Ganem El-Eşari'de yaptıkları rivayette Abdurrahman diyor ki Şam Hristiyanlarıyla sulh edildiğinde Hazreti Ömer'e hitaben Hristiyanların şu şartları kabullendiklerine bir yazdığım dair yazdığım yazıda özet olarak dedim ki Bismillahirrahmanirrahim. Şu ve şu beldelerin Hristiyanlarından Allah'ın kulu Ömer bin Hattab'a sizler üzerimize geldiğinizde biz sizden kendimiz, çoluk çocuğumuz, mallarımız ve bizden olan milletimiz için eman diledik. Ve size karşı kendi nefsimiz hesabına şu şartları kabullendik.
bir. Gerek kendi beldemizde gerekse beldemiz çevre ve dolaylarında hiçbir manastır, kilise, mabet ve rahip odası yeniden inşa etmeyeceğiz. iki. Bunlardan yıkılan hiçbirini tamir etmeyeceğiz. üç. Müslüman beldelerin sınırlarına dahil olan yerlerde bunlardan hiçbirini ihya etmeyeceğiz. dört. Müslümanlara herhangi birini manastır ve kilisemize girmekten men etmeyeceğiz. Bu hususta gece ve gündüz diye bir zaman ayrımı yapılmayacak. beş. Manastır ve kilisenin cümle kapılarını gelip geçenler için kapalı tutmayacağız. Bilakis genişleteceğiz. altı. Bize uğrayacak olan Müslümanların arzu ettikleri takdirde yerlerimizde ve yurtlarımızda üç gün konaklamalarına rıza göstereceğiz ve gerekirse onları yedirip içireceğiz. yedi. Mabet ve evlerimizde hiçbir casus barındırmayacağız. sekiz. Müslümanlara karşı hiçbir hıyaneti, gizli tertip ve faaliyeti gizlemeyeceğiz. Tespit ettiğimiz an derhal haber vereceğiz. dokuz. Çocuklarımıza Kur'an öğretmeyeceğiz. on. Allah'a eş ortak ishar etmeyeceğiz. Yani açıktan açığa Allah'a eş koşmayacağız. Hiçbir şeyi ona denk tutmayacağız. on bir. Kendi akrabalarımızdan İslamiyet'e girmek isteyenlerin hiçbirine mani olmayacağız. on iki. Müslümanlara saygı göstereceğiz. Bulunduğumuz meclislere onlardan biri gelecek olursa hürmeten kalkıp yerimizi ona vereceğiz. on üç. Giyim ve kuşamımızın hiçbirinde Müslümanlara benzemeyeceğiz. on dört. Müslümanların konuştuğu gibi konuşmayacağız. on beş. Onların künyesiyle künyelenmeyeceğiz. on altı. Müslümanların arasında eğerli ata binmeyeceğiz. on yedi. Kılıç kuşanmayacağız, hiçbir silah taşımayacağız. on sekiz. Yüzlerimizin üzerine Arapça bir şey yazmayacağız. on dokuz. Şarap ve diğer bütün müskirattan hiçbirini satmayacağız. yirmi. Başımızın ön kısmındaki saçları keseceğiz. Nerede olursak olalım kendi kıyafetimiz gerekli olacağız ve belimizi zünnar bağlayacağız. yirmi bir. Manastır ve kilise üzerine haç koymayacağız ve bu manada bu manada Müslümanların gelip geçtikleri yollara yazılı levha ve benzeri şeyler koymayacağız. yirmi iki. Kilisenin kapısındaki çanlara çok hafif çalacağız. Kilise ve manastırda okurken sesimizi fazla yükseltmeyeceğiz. yirmi üç. Asker çağırmayacağız. Yani resmi ve belirli bir askerimiz olmayacak. yirmi dört. Ölülerimiz için Müslümanların bulunduğu cadde ve sokaklarda bağırıp çağırmayacağız. yirmi beş. Müslümanların evlerinin içini görecek, onların ahvalini muttali olacak şekilde bina ve pencere yaptırmayacağız. Abdurrahman Hazretleri devamlı diyor ki bu şartnamayı alıp Hazreti Ömer radıyallahu anh'a getirdiğimizde o şu maddeyi de eklememi emir buyurdu. yirmi altı. Müslümanlardan hiçbirini dövüp sövmeyeceğiz. yirmi yedi. Bütün bu maddelerde belirtilen hususları size karşı kendi üzerimize ve milletimiz üzerine şart koştuk ve bu şartlar üzerine emanımızı kabul ettik. Bu şartlardan birini ihlal ettiğimiz, yani bunlardan birine muhalefet ettiğimiz zaman artık bizim için hiçbir zimmet yoktur. Nifak ve şikak ehline karşı sizin için helal olan her şey bize karşı da helal olur. Çıkarılan hükümler: bir. Müslüman bir devletin mağlup ettiği ve anlaşma yaptığı gayrimüslimlerden cizye alması helaldir. iki. Eimme-i Selasiye'ye göre cizye yalnız kitap ehlinden alınır. Ebu Sevir de aynı görüştedir. İmam Malik ve Evzavi'ye göre gayrimüslimlerin hepsinden de alınır.
üç. İbn Cerir'e göre cizyenin en azı bir dinardır. İmam Şafii'ye göre erginlik çağına girmiş olanlardan birer dinar alınır. İmam Malik'e göre altını olanlardan dört dinar, altını olmayan gümüşü olanlardan kırk dirhem alınır. İmam Ebu Hanife, İmam Muhammed, İmam Hasan'a göre on iki ile kırk dirheme kadar alınır. dört. Cizye verenlerin malına, canına ve alışverişine dokunulmaz. Ancak müskirat ve domuz gibi haram şeylerin alım satımı müsaade edilmez. beş. Eksere göre cizye veren kimse Müslüman olursa bu mükellefiyetten de kurtulur.